Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu hız problemleri. Biliyorsunuz ki bu konu T Y T'nin önemli konularından bir tanesidir. Evet, dersimize şu şekilde başlayalım. Evet, şu şekilde güzel bir soruyla başlayalım. Şekilde yerden yüksekliği yirmi beş metre olan bir ağacın dibinde duran bir farenin yuvasına uzaklığı yetmiş iki metredir. Yuvanın tam üstünde otuz met-, otuz beş metre yükseklikte bir aç kartal bulunmaktadır. Evet, kartalı fark eden fare yuvasına doğru sabit hızla kartal ile aynı anda harekete başlamıştır. Kartalın fareyi yakaladığı noktanın ağacın tepe noktasına uzaklığıyla kartalın harekete başladığı noktaya uzaklığının toplamının en az olduğu nokta ise fare harekete başladığı noktadan kaç metre uzaklıkta yakalanmıştır? Evet, çözümümüze şu şekilde devam edelim. Evet, önce yapacağım şey şu. En yakın noktayı bulmak için öncelikle şu ağacın, evet önce şu boylara bakalım. yirmi beş metre, otuz beş metre. Evet, en yakın nokta için ağacın simetrisini alalım şu şekilde aşağıya doğru. Evet, burada yapacağımız şey bu uç noktaları birleştirirsek, yani şu nokta farenin yakalandığı noktadır. Çünkü bu noktanın ağacın tepe noktasına uzaklığıyla kartalın harekete başladığı noktaya uzaklığın toplamının en az olduğu noktadır. Evet, bundan sonraki işimiz çok kolay. Çünkü dikkat ederseniz yirmi beş metre ve otuz beş metre. Buradaki üçgenlerin benzerliğinden benzerlik oranımız beşe yedidir. Toplam on iki K'nın evet, yetmiş iki olduğunu görüyoruz. K buradan altıdır. Farenin aldığı yol beş K'ydı, yani otuzdur. Evet, başka bir sorumuz. Evet, bir nehir sorusu. Evet, şekilde Vedat Bey durgun suda, sudaki sabit hızı on beş metre olan bir tekne ile nehrin karşı kıs-, kıyısındaki eve en kısa sürede geç, geçmek istemektedir. Nehrin genişliği yetmiş beş metre ve akıntı hızı dakikada beş metredir. Vedat Bey eve beş dakikada vardığına göre tekne ile ev arasındaki uzaklık kaç metredir? Evet, teknemiz şu şekilde bir bileşik hareket yapacaktır. Evet, önce madem nehrin genişliği yetmiş beş metre, teknenin karşı kıyıya düşey hızla geçmesi için geçen süre beş olduğuna göre E, teknenin düşey hızı yetmiş beş bölü beşten on beş metredir. Evet, şu şekilde şekil gösterelim. Bakın burası düşey hızımız on beş. Yatay hızımız ise nehrin hızı artı teknenin durgun sudaki hızını ekleyeceğiz. Yani teknenin yataydaki hızı yirmidir. Dolayısıyla on beş, yirmi, yirmi beşten bileşke hızımız yirmi beştir. Evet, karşı kıyıya beş dakikada varıldığına göre yirmi beş çarpı beş, yüz yirmi beş metre tekne ile ev arasındaki mesafedir. Evet, başka bir soru. Aralarında beş yüz metre olan ve saatteki hızları yirmi kilometre ve kırk kilometre olan iki tren ile tam ortasında saatteki hızı otuz kilometre olan bir kuş aynı anda trenlerle birlikte harekete başlıyor. Kuş trenler arasında gidip gelmektedir. Evet, trenler, kuş trenlerle karşılaşıncaya kadar, daha doğrusu kuş trenler karşılaşıncaya kadar kaç metre yol alır? Evet, biliyorsunuz kuş arada zikzak yapacaktır. Şu şekilde. Evet, önce trenlerin karşılaşma süresi. Bakın beş yüz metre, burada birim çok önemli. beş yüzü bine bölseniz sıfır virgül beş kilometre. Hız birimlerimize bakın, kilometre olduğu için. Bu bizim trenlerin karşılaşma süresidir. sıfır virgül beş bölü altmış. Evet, e, kuşun alacağı yol ise bu süreyi sıfır virgül beş yirmi artı kırkı otuzla çarpacağız. O da sıfır virgül beş bölü iki kilometre yapar. Bunu da bin ile çarparsanız iki yüz elli metre olduğunu görürsünüz. Evet, başka bir sorumuz. Dalga hızının on kilometre olduğu bir sahilden hızı yirmi beş kilometre bölü saat olan bir tekne on saatte sahilden en fazla kaç kilometre uzaklaşarak tekrar sahile geri döner? Evet, bunu şu şekilde çözelim. Evet, önce teknemiz ne kadar sürede en fazla ne kadar uzağa gidebilir onu hesaplayacağız. Evet, gidebileceği maksimum yol A B olsun. Biliyorsunuz bu nehrin hızından, nehre karşı gittiği için yirmi beş eksi on çarpı t sürede uzaklaşabileceği en uzak yeri, yani B noktasına varır. Dönüşte ise yirmi beş artı on t hızıyla, t üssü hızıyla dönecektir. Evet, bunlar birbirine eşit olduğuna göre t artı t üssü ondur. Evet, burada oran orantıdan t'nin yedi olduğunu görürüz. Dolayısıyla A B yüz beş kilometredir.
Evet, başka bir soru. Saatteki hızı elli kilometre olan bir tren ile saatteki hızı yüz elli kilometre olan bir helikopter aynı anda harekete başlıyorlar. Helikopter B'ye vardıktan sonra durmaksızın tekrar trene doğru hareket ediyor. A'dan kaç kilometre sonra tren ve helikopter karşılaşır? Evet, A B uzunluğu altı yüz kilometre verilmiş. Evet, önce helikopter B noktasına ne kadar sürede varır? Evet, alacağı yol altı yüz, kendi hızı yüz elli olduğu için evet, burada süre altı yüz bölü yüz elliden te, helikopter B noktasına dört saatte varmıştır. Evet, bu arada dört saatte de tren dört çarpı elliden iki yüz metre yol almıştır. Evet, şimdi ikinci karşılaşma. Evet, ikinci karşılaşma. Bakın arada dört yüz kilometre yol kaldı. Birbirlerine doğru hareket ettikleri için hızları toplarız. Evet, dört yüzü yüz elli artı elliye bölersek ikinci karşılaşma, yani daha doğrusu karşılaşma süreli, süreli iki saat olur. Evet, tren toplam altı saat hareket ettiğine göre altı çarpı elliden üç yüz metre yol almıştır. Evet, A'dan üç yüz kilometre sonra tren ve helikopter karşılaşmıştır. <coughs> Evet, başka bir soru. Saatteki hızı altmış kilometre bölü saat olan Türkiye yapımı Altay tankına yine Türkiye yapımı ve saatteki hızı bin sekiz yüz otuz kilometre bölü saat olan M K seksen dört bombası monte edilmiştir. Altay tankı otuz kilometre etkili imha etme menziline sahiptir. Evet, şekilde Altay tankından otuz otuz beş kilometre uzaklıkta ve saatteki hızı otuz kilometre bölü saat olan düşman tankı bulunmaktadır. Bu iki tank aynı anda harekete başlıyor. Altay kaçan tankı menziline girdiği anda bombasını ateşliyor. Evet, Altay hareket ettikten en az kaç dakika sonra düşman tankını vurur? Evet, şu anda etkili vuruş menzilinin otuz olduğunu biliyoruz. Arada otuz beş metre var. Öncelikle demek ki beş kilometrelik bir yol aldırmamız lazım. Evet, atış yapıldığı anda imha edebiliyor. Evet, önce o beş kilometrelik yolu ne kadar sürede alırlar ona bakalım. Evet, bu beş kilometrelik yol için Evet, Altay tankının hızından düşman tankının hızını çıkartırsak bir bölü altı saat, yani on dakika sonra etkili vuruş menziline girer. Evet, şimdi aradaki mesafe otuz kilometre. Evet, şimdi o zaman bombanın hızından düşman tankının hızını çıkartırsak bombanın alacağı yol otuz, hızı ise bin sekiz yüzdür ve bunu toplam bir dakikada alır. Evet, bir dakika içinde hedefi vurur ve toplam hareket süremiz on bir dakikadır. Evet, başka bir soru, bir tren sorusu. Evet, tren sorularında özellikle birimlere dikkat edin. Kilometre, saniye, dakika gibi. Evet, burada bir tren bir kilometre uzunluğundaki bir köprüyü sekiz saniyede, bir nokta sekiz kilometre uzunluğundaki tüneli ise on saniyede geçmektedir. Trenin boyu kaç metredir? Evet, ilk hareket tren tüneli geçeceğine göre alacağı yol bin metre artı kendi boyudur. Evet, geçen süre sekiz olduğu için bin artı x bölü v sekize eşit. İkinci durumda ise bin sekiz yüz artı x bölü hız eşittir ondur. Evet, burada taraf tarafı oranlarsanız x'in iki bin iki yüz çıktığını görürüz. Evet. Şu şekilde yürüyen bir merdiven sorusu ve oldukça zor bir soru. Evet, şekildeki ikizkenar yamuk şeklindeki bir seyir terasına çıkış ve iniş yönlü yüz metre uzunluğunda iki tane yürüyen merdiven bulunmaktadır. Çıkış yönlü merdivenin hızı saniyede iki, iniş yönündeki merdivenin hızı birdir. Evet, merdivenin A noktasında bulunan Ali'nin hızı üç metre bölü saniye doğru hızla yukarı. C noktasında bulunan Veli de dört metre bölü saniye hızla aşağı inecektir. Ali'nin omzunda bulunan ve saniyedeki hızı yirmi beş olan bir kuş vardır. Ali, Veli ve kuş aynı anda hareket ile başlıyor. Kuş A'dan B'ye doğru, bakın kuşun yolu A'dan B'ye, sonra B'den C'ye doğru hareket ederek Veli'nin elindeki ekmeği alıp tekrar geldiği yoldan Ali'nin omzuna tekrar konacaktır. Evet, Ali B noktasına çıktıktan sonra C'ye doğru aynı hızla hareket etmektedir. Kuşun toplam üç yüz uçuş süresi kaç saniyedir? <coughs> Evet, önce şu şekilde başlayalım. Önce kuş Veli'yi kaç saniyede yakar, yakalar? Bakın kuşun hızı yirmi beşti. Veli'nin hızı dört ama asansöre de bindiği için Veli'nin hareket hızı beş olacaktır. Kuşun harekette bakın ilk yakalayacağı süre aradaki yol üç yüz metre. Kuşun hızından eğer Ali ve merdivenin hızını çıkartırsak kuşun Veli'yi yakalama süresini buluruz. Yani şu şekilde ya da şöyle görsellerimize bir daha bakalım.
Evet, ilk yapacağım şey kuşun veliyi yakalama süresini bulalım. Evet, kuş üç yüz metre. Kuşun hızından veli ve merdivenin hızını çıkartırsak kuşun veliyi yakalama süresini buluruz. Yani üç yüz eşittir yirmi beş eksi beş çarpı T bir. İlk süremiz on beştir. Evet, bu arada Ali ne yapmıştır? üç artı iki çarpı on beşten yetmiş beş metre yol almıştır. Aynı şekilde Veli de yetmiş beş metre yol almıştır. Evet, şimdi kuş bu andan tekrar Ali'ye doğru hareket edecek ama Ali'nin yürüyen merdivenden da bakın yukarı çıkabilmek için yirmi beş metrelik bir yolu var. Önce o yirmi beş metrelik yolu ne kadar sürede alır onu da bulalım. Evet. Bakın burada yirmi beş eşittir. Ali'nin hızı dört artı bir. Buradan beş metre beş dakika sonra ya da neyse saniye sonra Ali B noktasına varır. Tabi bu arada kuş ne kadar yol alır beş dakikada? yüz yirmi beş olur. Evet, şimdi beş dakika sonra Ali B noktasında, kuş ise yüz yirmi beş metre, yani yüz yirmi beş, yetmiş beş buradan, yirmi beş, elli de buradan alacaktır. Ali ve kuş arasındaki mesafe artık yüz elli metredir. Evet, birbirlerine doğru hareket ettikleri için kuş artı Ali'nin hızı karşılaşma sürelerini verecektir. Yani üçüncü süremiz yetmiş beş bölü on dörttür. Toplam geçen süre ise on beş artı beş artı yetmiş beş bölü on dörtten üç yüz elli beş bölü on dört saniyedir. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.